Şimdi ben öğle arası pazara geldim. Pazarı birlikte gezeceğiz. Şöyle pazar arabamla birlikte alışverişi birlikte yapacağız. Evet, mısırlarla başlayalım. Buradan haşlanmışını da alabiliyorsunuz.
İyi günler.
Reyhan var.
Ablam buyurun. Hepsi hemen hemen aynı ama şu küçük.
Acı biberler. Karpuzun kilosu 1,5'muş burada. Oo, muzlar çok iyi. Muz alalım buradan. Taze sarımsak 10 lira.
Buyurun efendim. Hoş geldiniz, buyurun.
Kayısılar. Kiraz ne kadar?
Kiraz 8 lira, 1,5 kilo alanı 10 lira.
Ananaslar, kirazlar. Hoş geldiniz. Buyurun efendim. Meyveler, üzümler, çilekler hepsi çok güzeller. Pembe domatesler. Pembe domates de mi 5 lira?
Öyle mi? Yarım kilo istemedin mi? Evet, yarım kilo.
Reyhan, yeşillik.
Buyurun. 5 lira.
Güzelmiş. Ben yeşillik alacağım burada bugün.
Gel bakalım.
Mantar.
Mantar taze buyurun.
Üzüm siyah, beyaz ikisi 8. Üzümler çıkmış valla. Yaz bile geçiyor yani. Bahar bitti, yaz da bitiyor, haberimiz yok.
Tamam, kaldır onu.
Bezelye 5 lira.
Kaldır. Tamam, kaldır. Kaldır, kaldır, kaldır. Tamam. Tamam. Tamam, sen gel altına al gel.
Salkım domatesler.
Tamam. Olursa yapacağız. Sen indir bakayım kendini.
Seçik seçik. Bak bu yarım kaldı da başka sandığa başlamadık. Hepsi aynı gün.
Yumurta ne kadar?
Buyur.
Yumurta?
Yumurta 1 lira abla.
1 lira.
Evet.
Salatalık da çok güzelmiş.
Yumurtaya zam yok. Aynı günlük yumurta.
Domatesler ne kadar teyze?
Anam 3 gün alacağım.
Papatyalar kurutmuş abla.
Bir tane alacağım.
Zeytinler.
Ha. Domatesler ne kadar? Domates 4 lira.
4.
Ha, pembe domates.
Evet, o da pembe domates. Orada 5'ti. Wow, turplara bak.
Oraya ne Ha.
Ha, bak bu biberler de güzel. Biber ne kadar?
Bura 6, bura 8, ora 12.
Tamam.
Böyle 10 lira olsun mu?
Dolmalık biber ne kadar? Soğan alacağım ben. Domates. Burada şey baksana.
8 lira abla.
Ne? Kuşkonmaz.
Aa, bunu ilk geldiğim zaman Arzu abla yemeğini getirmiş.
Evet. Ne kadar kilosu?
Tanesi 15.
Kilo değil bağ abla.
Bağı 15.
Evet.
Tamam, deneyelim bundan olmazsa. Bezelyeler ayıklanmış poşetler ne kadar?
10 lira efendim.
10 lira.
Taze burada çıkarıyorum ben.
Tamam, ben alayım ondan bir tane. Alışverişe de başlıyoruz böylece.
Bir tane mi?
Bir tane alayım.
Kaç tane vereyim şey?
Bir tane alayım ondan da. Kuşkonmazdan. Denemek istiyorum onu.
Buyurun efendim.
Bayanların çok
Siz bunu yetiştiriyor musunuz? Nerede?
Isparta ablacığım.
Isparta'da. Aa, çok iyi.
Hı hı.
Şöyle ver abla.
Şöyle.
Su gibi su.
25 abla. Dur abla ben katayım onu.
Bezelyemizi de alalım. Tamam. Bakalım bizimkiler.
Bu vücuttaki ödemi atıyormuş ablacığım. Ben internetten araştırdım.
Ne oluyormuş dedin?
Vücuttaki ödemi atıyormuş.
Ödeme atıyormuş kuşkonmaz.
Evet.
Ben de çok faydalı olduğunu duydum da.
Her taraf vitamin abla bunun.
Evet. Şu fasulye ne kadar?
6 lira abla.
6 lira. Bu Ayşe kadın mı?
Evet.
O?
Bu
Sırık?
Aç.
bağırsak derler.
Ha.
Ege Ayşe derler.
Evet, İzmir'deki aldığım fasulyelere benziyor da.
Evet. Vereyim bir kilo.
Yarım kilo alayım ben ondan.
Tamam.
Geçen hafta Ayşe kadın almıştım.
Sen domatese bak ben ayarlayamam.
Börülce ne kadar?
Böylece 15 abla su gibi bak. Bak.
Börülce de çok güzelmiş.
Salata yapacaksan yani
Evet, salatası çok güzel olur.
bebeğe yedir yani o derece saat.
Yarım kilo da ondan alayım.
Yarım kilo mu olacak bu?
O da yarım kilo olsun, börülce de yarım kilo olsun. Bakayım.
Ben salata da kullanıyorum ya.
Taze.
Nohut vereyim abla.
Üç nelik. Bizim bahçede de var da sizinkileri de çekmek istedim videoya.
Tabii ki abla. Çek.
Ama maydanoz. Bir tane maydanoz, bir tane nane alayım.
Tamam.
Ben her şeyimi sizin reyondan alacağım galiba. Çok güzelmiş her şeyiniz.
Tamam ablacığım. Salatalık istiyorsun abla. Salatalık da güzeldir.
Salatalığın da güzel, evet. Şimdi
Bamyamız var.
teşekkürler. Hepsi çok güzel. İyi pazarlar.
Afiyet Sağ olun ablacığım.
Teşekkürler.
Evet buyurun.
Evet, bu da çok güzel.
5 lira kilosu.
5 lira.
Tatlıdır, yeni mahsuldür.
Bundan da alalım. Salata yaparız.
Evet. Şöyle poşet vereyim.
Evet. Yarım kilo alayım ben ondan. Ya da Şimdi ben pazar arabasına şöyle yapıyorum. Böyle ağır olan şeyleri alta koyuyorum. Yumuşak olan şeyleri üste çıkarıyorum. Şimdi tabii ben telefonla olduğum için arkadaşım bana yardım edecek. Hı? İçindeki şeyleri ne var ezilebilecek? Gerçi ezilebilecek bir şey de koydum. Fasulyeler var gerçi.
Şu ezilebilir, kötü olur.
Evet. Şöyle yaparız. Şunu yukarı çekeriz. Tamam, üstüne koyabiliriz. Tamam. Bu tezgah da çok güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Neren?
Ben şey alayım. Renkler çok güzel.
Var bir tanesi oraya.
Nektarı ne kadar?
Sildikçe oraya atın. Buyurun, hoş geldiniz.
Nektarin ne kadar?
Nektarı 7 lira.
7 lira. Bir kilo alabilir miyim?
Bir kilo nektarı verin.
Asma yapraklarını. Burada da köy malzemeleri. Ada çayı, ıhlamur.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Semizotu ne kadar?
3 lira.
3 lira.
Nane 2 lira.
Dereotu?
3 lira.
Dereotu alayım ben bir tane.
Lira 3 lira.
Güzel. Bunlar ne? Pazı.
Şeker pancarın yaprağı.
Tamam.
Şeker pancarın yaprağı.
Bu sarılıyor mu, pişiriliyor mu?
Sarılıyor da pişiriliyor da. Hem sarılır.
Tamam.
Yumurtayla soğanla kavuruyorsun. Yumurtayla yani öteki bulgurla yemeğe bir şey. Evet olur.
Anladım. Ne kadar?
Bana 2 lira. Bana 2 lira.
Bir tane alayım mı? Denemek istedim.
Evet, evet.
Yeşillik alasım var ya bugün çok güzel taze.
O güzeldir o.
Ben semizotu aldım mı?
Evet.
Nane yok, oradan naneyle şey aldım değil mi? Şu semizotu da alayım bir tane. Baksana şeymiş.
Şöyle olur.
Yerli. Küçük semizotu. Şeymiş, pancar
Şeker pancarın yaprağı.
şeker pancarının yaprağıymış. Bunu da koyalım.
Şeker pancarın yaprağı.
İki deneyeceğim, kavruluyormuş, sarılıyormuş. İkisi ne kadar oldu?
5 lira ikisi.
5 lira mı? Neler varmış başka?
Basmayın toplayın ya. Bunlar mısırımız, börülcemiz, mercimek.
Mercimekler, mısırlar. Mısır kendinizin mi?
Evet, evet, evet. Kendimiz de.
Ben fesleğen.
Mısırın 6 tanesi 10 liraymış. Mısır da mı 6 lira? 10 lira. Biberler. Bu herhalde biraz şey olduğu için.
Buyurun efendim, alın 6 lira.
6 lira.
Hayır, muzlar 6 liraya efendim, 6.
Aynen. Şurada biraz yeşili de var. Şöyle şu yeşilleri alayım.
Şöyle taneler mı?
Yeşillerini istiyorum ben.
Tamam.
Şöyle 2 tane de olgun alayım. Yeriz. Ananaslar.
Ben hayır. Bunlar şey
Bereket versin efendim.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Sağ olun.
çekirdek.
Buyur ablam, buyur ablam, buyur ablam.
Sizde yeşil fesleğen var mıydı? Hepsi mor muydu sizin?
Yeşil yok ya.
Yeşil.
Hadi 5 lira bamya.
Bamyalar.
7,5 verdim 5 lira.
Poşeti mi 5 lira?
He, al ya.
Tamam. Ver bana bir tane.
Yumurta da verelim.
Yumurtan ne kadar?
Yumurta da 1 lira. Yediğine değer. Her hafta yerim bura. Malım gel olsa yerim bura demem.
Tamam.
Heh, kaç tane?
Yumurta. Bak, kırabilirim ama ya.
Heh.
Kabım yok. Kırabilirim.
Yo yo, böyle elimdeki tane hoşata katacağım.
Kat hadi 5 tane de ondan koy.
Götüreceğim.
Yumurtalar şey çok güzel.
Köyden.
Senin tavuklardan.
Ben sizin kendinizi.
İyi hadi kırmadan götürürüm inşallah ben onu. Kapla geleyim ben bir daha sana gelince.
Ha. Heh.
Öyle elimde yumurta taşıyacağım ha.
5'e 5 4.
Yeşil fesleğen şu ileride vardı ya, oraya doğru gideceğim.
Hadi afiyet olsun.
Babamızı alalım. Önce gezip sonra alışveriş yapmayı seviyorum. Ama sonra böyle neyi nerede gördüğümü de unutuyorum. Bazen de ilk beğendiğimi alıyorum. Sonra daha güzelini görüp pişman oluyorum. Bu pazar değişik. Az önce buradan geçtik. Hatırlayan var mı? Fesleğenler neredeydi? <laughs> Başka bir yerden alacağım artık, herhalde bulamayacağım. Neyse buluruz nasılsa, ben şuradan bir kıl biber alayım. 1 kilo biber alabilir miyim? Kahvaltıda çok güzel oluyor bu.
Evet ya.
Ben fesleğenleri bulamadım. Neyse o çıkıştakinden alırız olmazsa. Maydanoz, semizotu, nane, tereotu aldım. Bir şey kaldı. Fesleğen kaldı tanesi.
Bu ne?
O da avokado da o farklı bir cins galiba.
Bu ne, mantar mı? Enginarın içi o. Ayıklıyorlar.
Abla çok güzel enginarlarım, buyurun.
Ne kadar?
Enginar 5 tane 20 var, 4 tane 20 var, 3 tane 20 var. Buyur buyur.
5 tane, 4 tane. Ben 2 tane alsam?
Al 2 tane ver de onu 10 lira ver.
Tamam. Evet, bakla içiyle de çok güzel olur. Hı hı. Ama ben bezelyeni de yapacağım. Fesleğen ne kadar? 2,5 abla. 2,5. Tamam, bir tane fesleğen alayım ben. Zeytinler ne kadar?
Abla şöyle 15 lira şöyle. Şu 20 lira, şu da 50 lira.
Olmuş mu bunlar? Olacak mı?
Olmuş ha? Yok yok. Yiyeceksin sadece kahvaltıya koyup yiyeceksin.
Anladım. O ne kadar?
Bu da 15 lira.
15 lira.
Ben hiç sıkıntı değil.
Poşeti.
Yıkamadan şey yapın, kurusun. Böyle koyun. Yiyeceğiniz kadarını çıkarın yıkayın. Hiçbir şey olmaz.
Annem bunları beze sarıp da koyuyor dolaba nemini alsın diye.
Tamam sorun yok.
Ha.
Hı hı. Çürüyor ya, çürümesi biraz geç oluyor öyle olunca.
Evet ya, salatalık çok çabuk çürüyor. Oldu herhalde bu.
9-10 tamam doğru.
Bunu tartar mısınız? Halar. Çıkışa doğru gidiyoruz. Burası aynı zamanda giriş. Ben az önce burada çekmedim. Çok güzelmiş.
Tam denize giderken
Evet, deniz için.
şu beyaz da güzel.
Elbiseler ne kadar? 130. Maviler. Yaz için. Serin serin. Burada da keçal 5 lira parça. Bunu göstermemiştim. Bir de Isparta ekmeği aldım çıkışta. Şimdi hepsini bagaja koyacağım. Şöyle koyuyorum. İçindeki bunlar bekleyeceği için yeşillikleri şöyle açarak çıkartayım. Nektarin vardı, soğan vardı. Şu yeşilliği de açalım. Şimdi ben otoparka gölge bir yere park edeceğim arabayı. Bir şey olmuyor. Orada bekleyecekler. Evet, hepsi bu şekilde burada hava alsınlar. Görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim.